Zeki Craft'la yeni bir bölümle karşınızdayız. Şimdi bu üçüncü bölüm oldu arkadaşlar. Ve şimdi hatırlarsanız biz e, şöyle bir gizli yer bulmuştuk. Orada bir tane dolap yapmıştık ve bir market bulmuştuk. Arkadaşım yaptı. İşte e, arkadaşımla oyna, e, oynadım. Hatta şuraya arkadaşımla bir zil yaptım. Ama ben arkadaşlar e, patlama sesleri falan duyuyorum. Korkmayayım diye sesi kapattım. Arkadaşlar e, o yüzden e, siz zilin sesini duyamayacaksınız. Ama zil yaptım. Buraya bastığınızda neden basılmıyor acaba? Ama yine de bastığınızda şey oluyor. E, zil çalıyor. Yani ding diye ses çıkıyor. Sonra ben de kapıyı açıyorum. İşte öyle bir zil yaptık arkadaşımla. Ve e, hatırlarsanız şey yapmış, bir market bulmuştuk ve evimde gizli bir yer bulmuştuk. Orada bir tane dolap yapmıştık. O market e, o marketi şey yapmış. Arkadaşım yapmış. O yüzden e, böyle arkadaşımla büyüttük. Çok güzel oldu. Şimdi ikinci yeri de var. Sonra oraya e, böyle bir sandık koy, koymadı. Oraya bir tane şey koydu. Çırağını koydu. Yani bir tane daha robot var. Onu koydu. Böyle insan. Şimdi e, gidip onu göstereceğim. Hadi. üç, iki, bir, sıfır. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim onu. Ay tavuk, burada ne arıyorsun? Bakın burada. Kasa kasa. Bak şeyle kapladık. Burada da çırak yumurtaları var. Şöyle göstereyim. Şöyle büyüttük arkadaşımla. Ve burası da geldi. Ben tabii ki de yardım ettim. Şöyle raylar falan koydu. Bir de bana birkaç e, bir de ben bir, bir kamera yeri yap bir kamera yeri yaptık. Bir de e, gördüğünüz gibi havuzu çok yükselttik. Çünkü çok kısaydı ve e, atladığımda hep çimenlere geliyordum ve ölüyordum. O yüzden ölmeyeyim diye arkadaşımla böyle yükselt, yükselttik ve güzel yaptık. Şöyle kapatayım. Ve lambaları da çoğalttık. Yani orada redstone meşalesi vardı. Biz redstone meşalesi yerine lamba koyduk. Ve artık bur- burada doğuyorum ben. Çünkü şöyle yaptım. Şimdiden göstereyim. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra dünya ulaşımı e, ayarlaya tıklıyorsunuz. Sonra atıyorsunuz. Ve artık öldüğünüzde hep burada doğuyorsunuz. Hatta göstereyim. Aa, ben bunu kapatmamış mıydım? Tamam. Işıklar söndü. Şimdi atlayayım. Şöyle.
Evet, çok yüksek. Yanında da doğabiliyorsunuz. <laughs> Şansıma havuza geldim. Şöyle yine çıkalım. Ama bu kez e, şöyle arkadan atlayacağız. Bir dakika. Çık çık çık. Ya neden böyle sallanıyor? Heh, şöyle. Buraya doğru atlayalım. Ve şöyle buraya doğru. Evet, öldük. Evet, şimdi ne? Burada nasıl? Aa, burada hep uyuduğum için tabii burada doğarım. Heh. Bir de e, dolap, yeni bir dolap yaptık yukarıya. Kamera yerini de göstereyim. Bir dakika. Kamera yerini nereye yapmıştık? Heh, bu kata yapmıştık. Burada bakın. Böyle. Buradan mesela zili birisi çaldı. Buradan bakıyorsunuz ve düşüyorsunuz. Daha çok güvenli yapmam gerekiyordu arkadaşımla. Ama bir dahakine dikkat ederiz. Ve burayı demir kapı olarak değiştirdik. Burası da benim yeni şeyim, dolabım. Gördüğünüz gibi buradan çıkılıyor ve daha çok şık ve daha çok çekmesi var. Ve sağ olsun arkadaşım bana birkaç drone hediye etti. altmış dört tane. Bir de şöyle bir Prime diye bir şey hediye etti. Ama bu ara, uçan arabaya benzer ama uçan araba değil. Bir dakika, buradan havuza atlanıyor mu acaba? Havuz burada değil. Şurada galiba, evet. Böyle havuza atlarız. Böylece daha hızlı aşağıya inmiş oluruz. Uy, öldüm. Uy diyerek çok güzel öldüm. Ve şimdi arkadaşlar şöyle gizli yerime bakalım. Orada hiçbir şey değişiklik olmadı. Bakın, hatta hala drone'um böyle duruyor. Ama birkaç eşyamı koydum. Bakın, görünmezlik iksiri bile var dükkanda. Ama bir tanesini bana hediye etti. Bakın. İçeceğim. Artık görünmezim. Hiç kimse beni göremez. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle hiçbir şey yapmadan aşağıya böyle inelim. Tamam, geldik buraya. Şimdi arkadaşlar, aa, zümrütleri almış. Göstereyim burada Prime diye bir şeyi. Bakın, uçan arabaya benzer bir şey çok. Hatta uçan araba. Ha evet, uçan arabaymış. Ama arkadaşlar bir sorun var. Onu şey yapamıyoruz, süremiyoruz. Ve drone'u da süremiyoruz.
Ben bu, bu ikisini hiç anlamadım. Ama yine de anlayan varsa söylesin. Aa, keşke zırh. Zırh. Aa, zırhlarımı çıkarmadan çok korkunç duruyorum. Canlanan zırh. Rar. Acaba benden korkar mı? Rar. Kork benden. Beni hala görüyor. Ama neyse arkadaşlar, sonra zırhımızı çıkarırız. Evet, markete gidelim. Marketten birkaç şey alalım da gidelim, elmaslarımı falan alalım. Elmaslarımı, zümrütlerimi, altınlarımı, her şeyi alacağım. Şu sergiye bir bakmak istiyorum bir gün. Şu ay düştüm. Ya keşke sesi kapatmasaydım. Ama ama yine de korkunç sesler geliyor arkadaşlar. Ben oynarken zzzz diye sesler falan geliyor. O, ha, düşüyordum. Gizli yerimi açmaya gidiyordum ama zaten gizli yerim açık. Diyeyim. Ah, şöyle. Tamam. Şimdi buradan gizli yerimden ee, sonları, zümrütleri falan filan. Bir elimi boş bırakacağım. Yani ne olursa. Bir de zırhlarımı çıkaracağım. Ya da çıkarmayayım ya. Şöyle koy. Şöyle, bunu da şöyle, bunu da şöyle, tamamdır. Artık tamamen görünmezim. Böylesine dolaşabilirim artık. Hiç kimse beni göremez. Köylüler falan. Çünkü bir de arkadaşlar Herobrine e, bir robotmuş. Sonra e, onu gören herkesin telefonu falan hackle, hackerlanıyormuş. O yüzden Herobrine beni görmesin diye. Zaten benim onu görmem gerekiyor. Onun beni görmesi gerekmiyor. Market şurası. Tamamdır. Yani ben ben öylesine bakın çırak. Merhaba. Buraya hiçbir şey koymamış. Ben de buraya cam şişe koyacaktım. Ama neyse, bana bakabiliyor mu? Galiba bunun görünmezliği görmez gücü var. Çok değişik de. Lamba, şalkır kutuları, fırın, maden arabaları, raylar, defter, havai fişek, iksirler falan filan falan filan. Ben köpek alacaktım arkadaşlar. Beş elmas. Tamam. Köpeği aldık. Şöyle tasma, iki elmas. Bunların ikisi de zaten tasma. Bir tanesi at etiketi derken at tasması, bir tanesi de o yüzden iki, iki, beş. Yani dokuz em. Bir dakika, iki, iki, beş yani dokuz elmas, evet. Şöyle. Bunları da böyle, bunları da böyle, şöyle. Bunları da böyle. Onunla da böyle, bununla da böyle, takı takı böyle, takı dört, tamam. Bunu da iki iki yaptık. Tamam. Bunu da aldık. Şöyle bunu bir yaptık. üç oldu. yedi oldu. sekiz oldu. Ve de şöyle. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Sadece bir kez şöyle tamamdır. dokuz elmasımız oldu. Şimdi gidelim. Merhaba. Sana şey vereceğim. dokuz elmasımı al bakalım. Sahibin gelir alır. Bir dakika alayım. Heh. Atamadım doğru düzgün. Alamadı. dokuz elmas şöyle. Burada böyle, bunlar da böyle. Böyle, böyle. Al bakalım. Güzel fırlamıyor bunlar. Olamaz. Onları elimden bırakmam gerekiyor. Uf. altı oldu. yedi oldu. sekiz oldu. Ben de bunun olmasından korkuyordum. dokuz oldu ve bunları da elimizden bıraktık mı bu iş tamamdır. Böyle alalım. Bunu da, bunu da şöyle şuraya, şuraya. Tamam. Bunu ben şuraya atayım. Şuraya attık. Tamam. Ve bunu da verdik. Olmuyor. Çırak. Ben şöyle şuraya koydum, tamam mı? Sahibin gelir alır. Ya. Şey. Ah be. Keşke böyle bir şey yapmasaydık. Arka... Hmm. Acaba sandık koyar, koyarsam arkadaşım sinirlenir mi? Ya da bunları yerine taksam. Yok, almak istiyorum ben köpeği ya. Aslında köpeği çok almak istiyorum. Acaba sandık falan var mı burada? Aha, şey sandık.
Şuraya koyduk. Şöyle raylardan bir tanesini alalım. Arkadaşlar çok kötü bir şeyin içine düştük. Şöyle koyduk. Bunu da böyle aç. İçine elmaslarımı koyacağım. Alsın altmış dört elmasımı götürsün. Neyse artık. Çırak, ben onları oraya koydum, tamam mı? Sen gidip alırsın. Oley, artık şimdi de köpek köpeğim oldu. Evet arkadaşlar. Yeni e, şeyimi beğendiniz mi? Yeni dolabımı. Ben çok beğendim. Ve arkadaşlar bugün bugün ne yapacağımın amacı var. Bugün kendime yeni bir oda yapacağım. En üst e, bir kat daha yapacağım. O katı da kapatacağım. Ay, yatağımın yatak odasından bir dakika. Acaba kemik bloğu var mı? Tabii ki de vardır. Evet var. Tamam. Yeterince çok var. Bunlarla çok iyi şey yapılır. O yüzden arkadaşlar yandığımızdan hemen sonra kemik bloklarımızı alıyoruz. Alıyoruz. Ve gidiyoruz yukarıya. Çıkıyoruz. Çıktık. Acaba hayatta e, yaratıcıya geçsem mi? Çünkü hayatta kalmadayken çok zor. Şöyle hop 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 hop. Ay şunu da kırayım. Acaba gidip kazmamı mı alırsam? Bir dakika. Evet arkadaşlar, kazmamı alacağım. Ve yanlış koyduklarım blokları kıracağım. Bir de şöyle buradan sandığıma bakayım. Şöyle içinde ne var diye. Burada hiç kazma yok. Tamam. Şöyle çiğ tavuk falan var. Bunların hepsi gereksiz. Of be. Şimdi gideceğim. Evet arkadaşlar, burayı boş bırakacağım. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır.
Şöyle şöyle tamamdır arkadaşlar. Çok güzel. Hmm, evime yeni bir oda yapıyorum. Evime çok güzel bir oda yapacağım. Bu ım, hem dolabı olan hem güzel bir oda olacak. Oyun odası da koyabilirim adını. Ya, bu oda ne olursa olsun. Çok güzel olacak. Şöyle bu odanın iki tane yeri var. Ve çok güzel olacak. Artık oraya koyulmasam olmuyor mu? Hop. Şöyle koyacağız. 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 Evet, burayı da kapatacağız. Şöyle. Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle yaptık. Şöyle yaparız. Şöyle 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 yaparız. Artık bu ev bitsin ya. Gerçekten çok sinirlendim. Ve beş tane bloğum kaldı. Ve diğer altmış dördü de kullanacağız. Bir oda için altmış dört blok kullanılıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bir yarım oda için. Bu kemikten, kemik bloktan ev, yani ne denir? Bu kafatası ev çok güzel olmuş. Arkadaşlar kafatası ev. Haberiniz olsun. Camları da göz, gözler olarak sayılıyormuş. Yeni anladım. Çünkü oraya cam koymuş göz olarak. Ve dışarıdan da bakıldığında camlar göz olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, şöyle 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 hızlandıralım. Ben bitirene kadar videoyu en iyisi durdurayım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Ay, bunu neden buraya koyuyorum? Bir dakika, şöyle yapayım. Bir de otomatik olarak aydınlatma da yaptım. Çünkü çok karanlıktı. Bakın mesela burayı böyle yaptım. Şurayı da böyle güzel yaptım. Bunu da şuraya koyayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, arkadaşıma sordum. Belki sen de benimle video yaparsın dedim. Bana dedi ki şey, annesi izin vermiyormuş video çekmesine. O yüzden şey, neden izin vermiyormuş bilmiyormuş. Annesine soracak ve ondan yalvaracak. O yüzden siz de arkadaşlar çok like atarsanız belki annesi izin verir. Lütfen like'larınızı e, eksik, eksik etmeyin. Ve sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle merdivenlerimizi de aldık. Tamamdır. Ya yine mi aynı hata? Şöyle yapalım. Evet. Böyleydi. Tamamdır. Bunları da kırarak. Evet. İki saattir kırarak ya da şöyle yapayım. Gideyim kazmalarımı alayım. Zaten kazma odası tamamen altta, şöyle daha çok alta girelim. Ya. Bir dakika. Kazmalar yukarıda kaldı. Bir tane daha kazma aldık. Tamam. Aşağıya iniyoruz. Aa, yukarı çıkıyoruz. Aşağıya iniyoruz dedi. Bir dakika. Kazmayla hızlı mı kırılıyor? Yavaş mı kırılıyor? Hızlı kırılıyor. Tamam. Doğru şeyle kırıyorum şu anda. Şöyle tamam. Buraları da kıracağız. Çünkü burası da burası da e, arkadaşlar burayı da değerlendiririm ben. Şöyle buraları da kıralım. Aa, burası açık. Ha, aklıma bir fikir geldi. Şöyle açık kalmasın. Şöyle kapatalım. Şunları da kıralım. Evet arkadaşlar, şöyle orası açık kalmasın. Şöyle daha güzel ve daha şık durur. Böyle böyle böyle. Orası da kaldı. Ah, tamam. Şur şuraları da mı açık? Evet, buraları da açık. O yüzden buraları da böyle kapatmamız gerekiyor. Düşüyordum az kalsın arkadaşlar. Şöyle. Eh. Bismillah. Düşmeyeyim aşağıya. Bunları da böyle kıralım. Böyle böyle güzelce. Güzelce kırdık mı? Ya hayır ya. Bir lambanın üstüne geldiler ve yakaladım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şöyle bunları da kıralım. Ben bu odayı bitirince videoyu durdur e, bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, şöyle bu odayı bitirdiğimde videoyu bitirmeyeceğim. Sadece şey yapacağım. Köyüme bakacağım. Sonra videoyu bitiririm. Böyle daha çok mantıklı olur. Arkadaşlar, e, arkadaşım köyle köy köye birkaç şey ekledi. Ve parasını da aldı. Hani şey vardı ya. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Video arkadaşlar bir şey yapacağım. Sonra vid şimdi şimdilik videoyu bir durduracağım.
Sonra bir şeye bakacağım, sonra başlatırım. Evet arkadaşlar, sadece markete baktım. Parasını geri al, e, paramı geri vermiş ve burayı yapmış. Bakın, hatta elmasım şu anda elimde. Arkadaşlar ben yaratıcıya geçtim çünkü e, öyleyken çok zordu. Şeyken. Hatta kalmayı dayken. Arkadaşlar böylece hızlıca köyüme bakacağım. Ah sizi bir, bir, bir şey yapsam. Aa, garajımını açacağım. Aç. Vay, buraya neler neler koymuşlar. Hepsini alacağım. Aa, kırdım buraları. Özür